İyi günler arkadaşlar. Dördü bir yerde hoş geldiniz. Ben Kaan. <clears throat> Bugün ne yapıyoruz? Subsistence oynamaya devam ediyoruz güneş doğarken. Bugün ne yapacağız? Bugün etrafı lootlayacağız. Biraz gezeceğiz, tozacağız. Günlük sıradan olaylarımızı yapacağız. Böyle bir oda yaptım. Burayı gösterdim bilmiyorum. Göstermiş olayım. Odayı beraber yapmıştık gerçi ama. Ee, buraya koltuğumuzu koymuştuk güzel güzel oturabilmek için ama oturamıyorduk. Olsun. İleride belki bir gün otururuz. Şimdi ben şuradan şey yapmak istiyorum. Şunu al. Ee, yaşıyor yaşıyor fark etmez. Şunu al. Tahta al. Ve şuradan bir lockpick yapalım. Kutu bulursak açarız. Çat yapalım. Şunu şöyle, şunu şöyle, bunu böyle koy. Bunu böyle koy. Bunu buraya koy. Pompalı mermisini aha da böyle koy. Daha sonra dışarı çıkıp arama yapalım. Şuradan şeyi unutmayalım. Lockpick'imiz burada. Bu da yaptığımız için buraya geliyor. Suyu da alalım. Yerine koyalım. Daha sonra dışarı çıkalım. Ekinlere bakalım. Yani suları var. Işık geliyor yüzde altı. Onlar olur. Biz hayvanlarımıza bakalım. Yemleri var mı? Oo, bu hayvanlarımıza su yetmeyebilir. Yem de koyalım. İki tane domates atalım. Onları dışarıda çıkartalım. Şöyle Spirit one koy buraya. Spirit hadi be. Spirit one de koy buraya. Bunu da Spirit de ikisini birden koy. Şuraya odun toplayıp koyalım. Böyle sabah kalkınca yapılacak işler işte bunlar. Hop, koy şunları. Hop, suları da koy. Tamamdır. Artık bunlara bir iki gün bakmamız gerekmez. Şöyle tahtaları toplayalım. Ki sobamızı besleyelim. Süper. Şunları al. Şunları koy. Yok mu? Şöyle full oil olarak ekleyelim. Geri kalanını koyalım. Maceraya başlayalım.
Evet, ben geleneksel odunumu topladım. Şimdi bunları tahtaya çevireceğim. Kutuyu tahtaya çevireceğim. O çevirsin. Biz de lootlama işine girelim artık. Şuradan ağacımızı toplayalım. Bitkimizi toplayalım daha doğrusu. Ağaç değilmiş. Keşke ağaçlarda meyve de olsa. Umarım ileride olur. Bakın bunu da şey yapayım. Ağaçlardan meyve toplayabilirim. Elma toplayabilelim diye. Ben bunu yazayım. Yani her, her videoda yeni bir fikir elde ediyorum. Adamlara da güzel şey oluyor. Mesela multiplayer modunu sordum. Nasıl olacak dedim. Hani arka, sadece arkadaşlarımıza özel mi olacak dedim. Yoksa ee, public mi, yani tamamen herkesin girebildiği mi olacak dedim. Daha cevap vermediler. Acaba benim merak ettiğim soru şu. Hani atıyorum sadece Steam arkadaşlarımla beraber oynayabileceğim yani. Belli bir arkadaş çevresi. Mesela arkadaşım olacak, gelecek, burada oynayacağız gibi mi? Yoksa public mi olacak? Acaba nasıl olacak? Public olursa işler sunucu satın almaları falan gerekir. İşler karışır o zaman. Nasıl olacak merak ediyorum şu an. Bunları toplayayım. Şunu da toplayayım. Orada kurt var ya. Demir alacaktım ama kurt var orada. Şunlar önemli. Bunları toplayalım. Bunlar hem benzin yapılabiliyor hem sağlık için şey yapılabiliyor. Gerçekten önemli. Böyle bir zıplayayım. Şunu alalım. Ya ben bütün gün böyle dolaşıyorum işte. Bu ormana gidiyorum. Öğlen oluyor, eve dönüyorum. Ee, şeyi besliyorum. Sobayı besliyorum. Hayvanlara bakıyorum. Mail geliyor, ona bakıyorum. Mail geldikten sonra neyse. Mailde şey gelmiş. Benim bir makalem vardı. O kabul edilmiş. O gelmiş. Sağ olsunlar. Kabul ettilerse ne kadar güzel. Şunları toplayalım bakalım. Hiç affetmem. Alırım. Demirdir, çinkodur affetmem. Aa, bize hayvan da lazım. Dur, fazla ileri gitme. Çünkü aç kalacağız. Nerede o tavşan? Tavşan. Heh, burada. Gel bakalım. Gel bakalım şöyle. Fazla uzaklara gitme. Orada ayı var. Oralara hiç gitme. Acaba nerede? Nerede, nerede, nerede?
Şurada mısın? Vururum. Hiç affetmem. Hiç affetmem, vururum. Keskin nişancı bir avcıyımdır. Şurada da tavşan var ama almayacağım. Avlamayacağım. Bir tane tavşan yeter. Burada ayı var. Uzak. Oh, dört levellik ayı. Uzaklaşırsa uzaklaşmadı. Uzaklaşırsa oradaki kutuyu alacaktım. üç levellik kurt. Arkadaş bu nedir ya? Aşağı tükürsem sakal, yukarı tükürsem bıyık hesabı. Bu ne tavşan? Yok. Seni canını bağışlıyorum. Bugs Bunny. Yürü lan. Tavşanları yakalayabiliyoruz mu? Koşarak da denemeyeceğim. Bir sürü hayvanlar. Şu dağa çıkalım mı ya? Karlı dağa çıkalım ya. Vallahi merak ettim, gidelim. Ya bunu almadan gitmem. Şans getirdi bize. Şöyle çıkalım. Şu karlı dağa bir gidelim bakalım. Gel bakalım tavuk. Karlı... Oha! İki tane kurt yan yana. Hemen, hemen topuk, hemen topuk. Uzaklaşın. İki tane kurt birbirinden tehlikeli. İkisi bir anda saldırdığı zaman hayatta kalma ihtimaliniz düşer. Şunları toplayalım. Şu şeyi toplayalım bakalım. Şunu da alalım. Oh güzel, yemeklerimiz de oldu. Bir dünya. İyi iyi iyi. Ah be, gözümüzün önünde gitti. Alamadan gitti be. Böyle tabii spawnlarda kaybolabiliyor. Şurada bir tane var. O ardından orada var. Ama daha bu tarafta ya, ben dağa çıkacağım. Bir de ee, lockpick'li kutu lazım bize. Onu açmamız lazım. Lockpick yaptık o kadar. Lockpick'li ölürsek ölürüm. Ölürüm, ölürüm, ölürüm. <coughs> Aa, şurada demir var. Hiç affetmem. Çıt, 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 çıt. Çok hoşuma gidiyor kırılması. <laughs> Diye kırılıyor. Allah'ım bu nasıl bir ses yapmışlar. Ay. Oho, yukarıda biz şeyi de yakarız. Ateş de yakarız. Yukarıda. Anam. Şurada şey var. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Şuradan G'ye bas. Campfire. Oo, tamam, rahat yakarız. Campfire için gerekli olanlara baktım. Yukarısı soğuk olabilir.
Arı dağın eteğinde uçan güvercin olsam. Hop, ağacı topladı. Base'imiz nerede kaldı? Şurada kaldı. Yalnız base'imize de bayağı uzakmış yani bu karlı da. Kurt kardeş. Seni avlamak isterdim ama mermim yok. Daha doğrusu mermimi sana harcamak istemiyorum. Zaten tavşan avladım. Seni daha avlayıp ne yapacağım? <coughs> Dönüşte ama bir tane de tavuk avlarız. Öyle de günü tamamlamış oluruz. Yemek yemiş oluruz. Belki de kurt avlarız. Daha mantıklı olur. <coughs> Ve de pompalıyı upgrade etmeyi düşünüyorum ya. Eğer elimde elektriğimiz olursa eve gittiğimizde pompalıyı upgrade edelim. Oş. Bunlar ne lan? Ana, bu bitkileri ilk defa görüyorum. İlk defa gözüme çarptı. Tabi dağın altından çıkan kardelen bitkisi. Ses değişti. Acaba yürüyüş değişti mi? Yok. Koşuşa bak. <laughs> Çok robot gibi koşuyor ya. Çok komiğime gidiyor. Yürüyüşü de komik. Robot, Robocop. Neyse çıkalım yukarı. Yok, buralara bir şey olmuyormuş vurunca. Oo, üşümeye başladık. Hafiften bir üşüme geldi. Hafiften bir titreme geldi. Hop. Vay. Base'imiz şurada. Vay. Manzara güzel. Oo, dağ tepesi de var. Ha, üşümeye başladık ya. Vay. Base'i buraya mı kursaydık? Oh, manzaralı manzaralı. Şuraya yerleşirdik vallahi da. Ama bir tarafımız donardı. Burada tahta yok, bir şey yok. Neyse, dağda çıkmış olduk. Dağda da bir şey yok yani öyle. Şuralara da bir bakayım. Vallahi bir şey yok şimdi. Kemiğimiz memimiz kırılır. Biz ufaktan geldiğimiz yoldan dönelim. Ana, canım feci düşmüş. Hmm. Ben cana bakmadım. <clears throat> Yüzde sekseni gitmiş neredeyse.
Şu an kaçtı? Eksi iki derece. <clears throat> Yine aşağı eksi bir derece. Siz büyük ihtimal logodan göremiyorsunuz ama ben görüyorum çünkü ben logoyu görmüyorum. <laughs> Şu an üç derece, dört derece. Ben size, e, hava durumunu sunayım. Bugün buralar altı derece. altı derece gibi soğuklukta eğer üstünüzde şu tarz kıyafetler varsa yaşayabiliyorsunuz. Hatta burası yedi oldu. Şimdi biraz daha aşağı inelim ve sıcaklığa kavuşalım. <laughs> Vallahi uykum var. Gece gece yapıyorum. Gece gece video çekiyorum. Saat kaç hiç bilmiyorum. Ama gece gece sizin için video çekiyorum. Ki yarına yetiştirebileyim diye. Sırf sizin için gözlerimden uyku damlıyor. Damlıyor. Ya şuralarda da da var, merak ettim ama canım kalmadı ya. Ben ufaktan ufağa biraz daha kutu arayayım. Kutu var mı buralarda? Şu tavuk mu? Tavuğu koşarak mı yakalasam? Bana doğru geliyor. Gel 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 gel. Gel. Kaçma be, kaçma be. Kaçma vicdansız. Acaba sağ mı yapacağız, sol mu yapacağız? Sol yaptı. Lan. Lan kurt. Git bak al. Oğlum hırlama lan. Hırlama lan. Defol git. Seninle uğraşmayacağım. Level birlik öldüreceğim. Kurt öldüreceğim, anlaşıldı mı? Tavuğu niye peşinde koşturuyorsun? Şöyle inelim aşağı. Güzel güzel. Şuraya bir bakalım. Şurada bitki var, gördüm. Bitkiyi toplayalım. Bitki, bitki, bitki. İşte oyun multiplayer olduğu zaman insanların yerleşeceği yere geldim. Direkt açık ve net söylüyorum, buraya yerleşeceklerdir çoğusu. Şunun içine yerleşecekler. Bence. Buraya yerleşecekler. Aha da buraya. Acaba buraya da mı base yapsak? Base şeyi kurabiliyor muyuz? Base community kurabiliyoruz. Buraya da base yapsak, daha sonra hunter'lar çıkartsak. Haritayı komple hunter'larla mı doldursak ya? Acaba hunter'lar çıkıyor mudur? Öyle farklı işlere de girişebiliriz. İki tane base'imiz olur. Ne olacak? Bir tane de karlı dağların tepesinde yaparız. elli tane base olur anasını satayım. Lan. Kim horluyor?
Sen mi hırlıyorsun? Level birlik ağaca çıkmış. Ha, ben öyle gördüm. Benim uykudan gözler görmüyor tabii. Ay, ağaca çıkmış olarak gördüm. Gel tavuk, gel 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 gel. Ah, fake attı, sola gidecek zannettim, sağa gitti. Ulan koşmayı kesmesem alıyordum ha. Oo, enerjim bitmiş, stamina bitmiş. Eto bitmiş. Eto bitmiş biz. Ay, stamina yükselmiyor. Yüksel bakayım. Durunca mı yükseliyor? Aynen öyle. Çömelim daha hızlı yükseliyor mu? Evet. Çömelince daha hızlı yükseliyor. Kalkayım. Yok, çömelmeyle alakası yok. Yok, var. Çömelince daha çok yükseliyor. Rahat rahat oturuyorsun. Hop. Ne vardı böyle? Deve cüce vardı. Cüce, deve. Cüce, deve. Cüce, deve. Cüce, cüce. <laughs> Kandırdım. <laughs> Kendimi kandırdım. Kafayı yiyorum. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Neyse gidelim biz buradan ufaktan. İyice iyice kendimizi kafayı yemeden ufaktan gidelim. Bu saatlerde demek ki video çekilmiyormuş. Uykusuz uykusuz. Deve cüce, deve cüce, deve cüce, deve cüce. Pompalımızı alırız. Adamlara sıkarız. Şşt, şunu da toplayalım. Orada kurt var. Level kaçlıksın lan sen? Level birlik. En güzel, en sevdiğim. Bir tane kurt avlayalım ya. Akşama aç kalmayalım. Çat. Çat. Sen kime şahlanıyorsun lan? Sen benim pompalıyla tanışmadın galiba. Öyle havada öperler yavrum. Şöyle bir etini metini alayım senin de. Aklın başına gelsin. Topla şunları. Topla. Mermim bitti ya. Bunun yüzünden mermim. Çibiliyetsiz. Şunu topla. Aa, biz kutu bulamadık ya. Vallahi kilitli kutu bulamadım ya. Bir kilitli kutu bulaydım. Çok mutlu olacaktım. Neyse, daha hava güzel aslında. Akşama var. Biraz daha dolaşalım. Kilitli kutu arayalım. Lan! Ayı. Orada tavuk varmış. Oradan düşerim şimdi. Bacağımı kırarım diyecektim. Allah'tan kırılmadı bacak. Ayıya bak, taşın üstünden gelmiş. Ayı ya. Nasıl takip ediyor arkadaş?
Bize sürpriz yapmasın şimdi şuradan ayı. Üstten gelerek. Hemen tüy. Bakayım gelmiyor. Ayı takip etmiyor. dört levellik olaydı takip ederdi bizi. üç level fazla takip etmiyor demek ki. Aa, ben kutu bulamadım ki ya. O ne? Ondan istemiyorum ya. Ondan istemiyorum. Ayı mı? Hop, elma geldi. Süper. Elmayı severim. Şurada da kutu var, gördüm. Giderim almaya. Şurada da şey var, bitki var. Alırım. T ileride kutu gördüm. Umarım ben gidene kadar yok olmaz. Level üç. Hop. Topla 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 topla. Hop, topla şunları güzel. Şurada kutu mu gördüm? Yok. Level birlik kurt var, salla. Uğraşmaya değmez. Şurada şunları topla. Süper. <laughs> Ulan bir zor açılan kutu görmedik ya. Onun içi dolu oluyor biliyorsunuz. Bir dünya item oluyor. Şunu boşu boşuna mı yaptım ya? Neyse. Belki bir sonraki gün <clears throat> toplarız. Ayı şaha kalktı. Şurada normal kutu var. Oğlum hırlama bak. Ağzına pompalı mermisi veririm ha. Az önce senin akrabalarından biri böyle hırladı. Uçarak üstüme atladı. Sonra sinek gibi yere yapıştı. Tam demiri de aldık. Kutular neredeydi ya? Şurada bir kutu var da. Benim istediğim kutu o değil ama olsun. Kutu kutudur, gider açılır.
Sağlık kutusu açalım. Akşam olmadan da evimize gidelim. Bakayım hava, güneş aşağı doğru gidiyor. Daha fazla şansımızı zorlamadan evimize gidelim. Ben eve gideyim. Eve gideyim. Evde, evde görüşürüz. Evde görüşürüz. İşte evim evim güzel evim. Karşımızda yaptığımız base'imiz gayet şık, güzel duruyor. Arkadaşlar base ile ilgili hani abi şunu değiştir, şunu ekle, şunu yap diyeceğiniz önerileriniz varsa yorumlara yazın. Böyle yapsan daha güzel olur. Burayı böyle yapsan daha iyi olur diye söylemek istediğiniz bir şey varsa süper olur. Daha da geliştiririz base'i. Öyle yaparız. Mesela bir arkadaşımız tavuk abi böyle yap-, yakalanır dedi. Koşarak tavuk yakaladık. Abi baltayla dal dedi. İçinden bir şey çıkmıyor dedi. Çıktı. Yani sizin önerilerinizle daha da ilerlere gideceğiz inşallah. Bakalım. Şuradan da girelim. Yani buradan giremezse buradan gireriz. Biraz karnımız aç. Karnımızı doyuralım. Şuraya atalım şunları. Şöyle uçurlayalım. Şunu şuraya, bunu buraya, animal fat'ı buraya koyalım. Bunlar pişsin. Biz de ne yapalım? Günlük işlerimizi yapmaya devam edelim. Aa, orada tavşan var. Neyse. Aa, burada şey çıkmış. Süper. Şimdi gelin yavrularım içeri artık. Soğuk oldu. Haydi bakalım. Siz içeri. Tavşan. Bugs Bunny. Onlar girsin içeri. Ben şunları yapayım. Sen su mu istiyorsun lan? Al lan sana su. Al bir de gübre. Bir de ışığını da açayım senin artık. Ya da dur açmayayım ya bir dakika. Pompalı şey yapacağım. Elektrik lazım olabilir. Evet. Yemeklerimiz oldu mu? Pişti mi? Bir nam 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 yiyelim diyecektim ama yiyemeyeceğiz. Ben de şu üstümdekileri koyarım. Bunları buraya koyacağız çünkü. Bunu koy. Bunu koy, bunu koy. Başka koyulacak bir şey var mı? Yok. Pişmedi mi? O zaman ben şunları üreteyim. Güzel. O pişene kadar şunu şunu karıştır. Bir tane göm. Güzel. Güzel, güzel, güzel. Şunları alayını ye. Sonra gel. Bunu ye. Gel bir de üstüne. Bunu ye. Karnımız doymuş olsun. Karnımızı doyurduk. Üstümüzdeki itemleri boşaltalım. Ne var ne yok. Şu şuraya gelecek. Şuna gelsin. Daha sonra Ee, bu buraya, bu buraya, bu buraya, bu buraya. Şunları da şöyle yapalım, düzenli olsun. Şöyle. Bu buraya, bu buraya, <clears throat> bu buraya. Başka şunlar da buraya değil tabii ki. Bunlar da buraya. Bu değil. Bunlar buraya. Hmm, şimdi pompalıyı upgrade edecektik. Şu lazım olur, bu lazım olur, bu lazım olur. Koyalım şuraya pompalıyı. Koy evladım pompalıyı. Ha, altı yüz tane mi istiyor? Hadi be. Neyse açalım. altı yüze gelsin. Şunların ikisini çalıştırsam altı yüze gelir. Bir upgrade edelim ya pompalı tüfeğimizi. Çat diye altı yüze geldi değil mi? Bize çat diye geldi. Bana çat diye gelmedi hiç. Kapat şunları. Hop, pompalıyı şöyle bir güzel. Ha, altı yüz altmış mı istiyormuş? Allah da onu nasıl biliyorsa öyle yapsın. altı yüz altmış, altı yüz seksen iste lan. Kaç istiyorsan iste. Ve pompalımızı bir seviye daha üstün seviyeye çıkarttık. Bir atlattık işte. Bunları çalıştırmayı durdur. Tamam yeter. Ya ışıkları niye hiç açmıyorum ya? Elimde bununla geziyorum. Işığımız var bizim. Aslanlar gibi. Burada mı çalışacak? Aç kardeşim buradaki ışığı. Oh, pompalımız da oldu. Artık upgrade edilmiş pompalı oldu. Neyse arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.